Merhaba, hoş geldiniz. Bu hafta yine farklı bir mevzuyla karşınızda olmaya çalışacağız. Malumunuz başı rahmet, ortası mağfiret, sonuysa cehennem azabından kurtuluşla müjdelenen bir ayı idrak ediyoruz. Ramazan ayındayız. Bu ay öyle bir ay ki içinde bulunduğumuz her an adeta ibadetlerle şenleniyor. Oruç, teravih, normalde kıldığımız zaten 5 vakit namaz, bununla birlikte Kur'an'ın indirildiği ay olması, beraberinde sahuru, iftarı, misafirlikleri belki şu süreçte olamayacak ama birbirimize ettiğimiz bolca dualar ve indirdiğimiz hatimler, sadakalar verdiklerimiz ve daha neler neler hepsi hayatımızı şenlendiriyor ve hayata yine de her şeye rağmen güzellikle bakmayı bize öngörüyor. Dilerseniz başlayalım. Geçtiğimiz hafta açılışını yaptığımız bir başlık vardı. Ramazan ayı boyunca Asr suresini tanıyacağız demiştik sizlerle. Bu güzel surede bize hayatın anlamını içeren ve dinin mesajlarını özetleyen bazı formüller verilmişti. Bunun üzerine düşünmeye, onun mesajlarını anlamaya devam ediyoruz. İlk bölümde surede vurgu yapılan birinci kavram iman meselesini etraflıca uzun uzun konuşmaya çalıştık. Bu bölümde ise ikinci başlık, yani kurtuluşa erebilmenin ikinci formülü olan salih amel kavramını konuşmaya, anlamaya çalışacağız. Peki amel nedir? Öncelikle dilerseniz kelimenin, bu birleşik kelimenin içindeki iki ayrı kelimeden başlayalım konuşmaya. Amel sözlükte iş, çaba, fiil, çalışma gibi manalara gelir ve en geniş manasıyla da insanların gayeli olarak yaptığı tüm iş ve eylemler olarak tarif edilir. Burada bir bilgi ve amaç taşıdığı için amel, pratikte bildiğimiz fiilden daha özel ve dar bir anlama sahiptir. Zamanla amel kelimesi dinin emir, tavsiye veya yasaklarına konu olan, sonunda ceza veya mükafat bulunan bütün tutum ve davranışlar anlamını almıştır. Allahü Teala şöyle buyurur. O hanginizin daha güzel amel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Bu Mülk suresi 2. ayetteki detaylardan sonra biraz da Kehf suresi 7. ayete bakalım dilerseniz. İnsanların hangisinin daha güzel amel yaptığını deneyelim diye şüphesiz biz yeryüzündeki şeyleri ona bir zinet yaptık. Yine aynı manaya Hud suresi 7. ayette şöyle işaret edilmektedir. O hanginizin amelinin daha güzel olacağı konusunda sizi imtihan için henüz arşı su üstündeyken gökleri ve yeri 6 gün içinde, yani 6 evrede yaratandır.
Böyleyken ölümden sonra şüphesiz diriltileceksiniz. Mutlaka bu apaçık bir büyüdür derler. Bütün bu ayetlerde genel olarak baktığımızda amele vurgu yapan Rabbimiz bu sınanmanın sonucunda insanın ameliyle baş başa kalacağını ve yaptıklarının mutlaka önüne çıkarılacağını söyler. Peki bunun dışında neler neler karşımıza çıkacak bu başlık altında? Mesela yine bir ayetten başlayalım. Artık kim zerre ağırlığınca bir hayır işlerse onun mükafatını görecektir. Kim de zerre kadar bir kötülük yaparsa onun cezasını görecektir buyuruyor Yüce Rabbimiz Zilzal Suresi 7. ve 8. ayetlerde. Zira Allah'tan hiçbir şey gizlemenin, saklamanın imkanı yok. Çünkü Allah'ın şahit olmadığı hiçbir amel yoktur. Öyleyse kim salih bir amel işlerse kendi iyiliğine, kim de kötülük işlerse kendi aleyhine işlemiş olur diyor Rabbimiz Casiye suresinde. Nihayetinde ahirette herkes dünyadayken işlediği hayırlı ameli de kötü ameli de karşısında bulacak ve kötü amelleriyle yüz yüze gelenler bunların kendilerinden uzaklaşmasını boş yere arzulayacaklardır buyuruyor Rabbimiz Ali İmran suresinde. Peki ameli salih demiştik. Salih kelimesini konuşalım biraz da. Salih kelimesi bütün iyilikleri kapsar. Küçük veya bütün iyilikler salih kavramının içine girer. Hatta bilirsiniz gündelik hayatta çevremizde Salih ismini taşıyan pek çok insan vardır. Ve biz aslında bu ismi çocuklarımıza verirken onların iyilikler peşinde koşan, güzel izler bırakan kişiler olmasına niyet ederek bu ismi onlara veririz. Kur'an-ı Kerim ise salih amelleri dinin yapılmasını emir veya tavsiye ettiği iyi, doğru, faydalı ve sevap kazanmaya vesile olan işler olarak sınıflandırır. Bunun tam karşısına ise yapılması yasaklanan veya hoş karşılanmayan kötü, yanlış, zararlı ve günaha yol açan amelleri koyar. Allah-u Teala birincisine ısrarla yönlendirirken ikincisinden de ısrarla bizi men etmeye çalışır. Salih amellerin kapsamına farz, vacip, sünnet, müstehap veya mendup sayılabilecek bütün işler girer. Yani bizler aslında hayatımızda yaptığımız iyilik adına attığımız her adımın da Allah katında bir ibadet sayıldığını fark ederiz bu bilinçle. Bakın Elmalılı Hamdi Yazır bu konuda bize ne söyler merhum? Şöyle tarif eder salih ameli. Salih amel, Allah'a ve ahirete imanın bir gereği olarak Allah Teala'nın indirdiği ve peygamberleri vasıtasıyla beyan ettiği deliller, hükümler, haberler ve emirlere uygun bir şekilde tam bir ihlas ve güzel bir niyetle Allah'ın razı olacağı güzel ameller yapmaktır buyurur.
Allahü Teala salih amel işleyenleri salihler veya ehli salah olarak isimlendirir ve Kur'an'da şöyle buyurur. Bunlar yaratılmışların en iyisidirler. Rableri katında onların mükafatı içlerinden ırmaklar akan, içlerinde ebedi kalacakları adn cennetleridir. Allah onlardan razı olmuştur, onlar da Allah'tan razı olurlar. İşte bu mükafat Rablerine derin saygı duyanlara mahsustur buyuruyor Yüce Rabbimiz Beyyine suresinde. Ve yine Enbiya suresinde Allah yeryüzüne salih kullarım varis ve hakim olacaklardır diye hükmetmiştir buyuruyor. Bütün bunları düşündüğümüzde aslına bakarsanız cennet ve cehennem özelinde konuşursak ki gerçekten iman eden insanın önceliği cennet ya da cehennem mevzuları değildir. Önceliği her zaman Allah'ın rızasını kazanmak, hem Allah'la hem de yarattıklarıyla doğru bir iletişim kurmaktır. Ama bununla birlikte bütün bu bilincin bize kattıklarını da düşünmek gerekir. Yani yaptığım her işi Allah'ın rızasını gözeterek, onun rızasına uygun olmasına çalışarak yapmam beni aslında sürekli puan kazanan bir yarışın içinde gibi düşündürtür. Yani ben iyilikler yaptığım sürece, güzel işlere adım atmaya çalıştığım sürece bütün bu adımlarımı bu hesapla ama bir çıkar olmaksızın sürdürdüğüm sürece aslında her anım salih ameldir benim. Bu bilinç de bana hep bir pozitif şuur katacaktır aslında. Peki bakalım bunun dışında neler söyleyebiliriz Kur'an-ı Kerim'den? Kur'an-ı Kerim peygamberleri salih o kişiler olarak nitelendirir ve insanlara Allah'ım beni salih kullarının arasına kat şeklinde dua etmesini Kur'an'da öğretir Şuara suresinde. Başka bir ayette de yine şöyle der. Ey Rabbim beni bana ve ana babama verdiğin nimetlere şükretmeye ve razı olacağın salih ameller işlemeye sevk et ve beni rahmetinle salih kullarının arasına kat. Amin diyeceğimiz bu ayet bize aslında hayatımızın şifrelerini sunmakta. Salih amel, başta yaptığımız ibadetler olmak üzere insanlara fayda veren her türlü hal ve hareketlerimize, davranışlarımıza varıncaya kadar birçok iyi, güzel işi içine alan bir kapsama sahiptir. Örneğin yolda yürürken bir muz kabuğu gördüğümde onu yerden kaldırmam, insanların ayağına batabilecek bir cam parçasını yoldan kaldırmam veya ne bileyim bir yaşlı teyzeye yolda yürürken taşıdığı ağır yükü taşımaya yardım etmem, bir görme engelliye karşıdan karşıya geçerken yardım teklif etmem, ihtiyaç sahibi birine bir iyilik yapmam, evimde pişirdiğim kekin kokusu komşuma gitmiştir diye ona da bir tabak ikram etmem.
Evimde çocuklarım için yaptığım her türlü hizmet, babaların koşturduğu, aşı için koşturduğu o telaşlı haller, annelerin uğraşları, aslına bakarsanız gündelik hayatta rutin gibi gördüğümüz ve çoğu zaman belki yük olarak algıladığımız pek çok şey Allah katında salih ameldir. Peki bunun dışında salih amelle ilgili üzerinde durarak söylememiz gereken başka ne var? Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın çok önemli bir hadisi şerifi var. Sadakayı cariyeden bahseder Peygamber Efendimiz. Hayırlı evlat yetiştirme, sadakayı cariye, insanlara eziyet veren bir şeyi yoldan kaldırma, anne babaya iyi davranma, faydalı ilim sahibi olmak için koşuşturma, insanların arasını düzeltme, kişinin ailesine iyi davranması, helalinden bir kazanç ve daha birçok büyük küçük hatta çoğu zaman angarya gibi gördüğümüz işler salih amel kapsamına girer. Salih amel Kur'an'da Allah'a ibadet olarak da nitelendirilmiştir. Bir düşünsenize, her an koşuşturuyorsunuz, birilerine, çoluğunuza, çocuğunuza, etrafınıza faydalı olmak için çaba gösteriyorsunuz ve hiç farkında olmadan her anınız ibadetle geçiyor. İşte bizim güzel dinimiz ve Asr suresinde ifade edildiği gibi o salih amel kavramı hayatımızın merkezinde bize güzellikler sunmaya devam ediyor. Tabii bütün bunların güzelliklerinden nasiplenebilmenin temel şartıysa geçtiğimiz bölümde konuştuğumuz gibi aslında öncelikli olarak iman sahibi olmaktır. Çünkü iman sahibi olan kişi attığı her adımı Allah'ın rızası için atar ve zaten salih amel için koşuşturur. Bu kapsamda bedeni ibadetlerden namaz ve oruç, mali ibadetlerden zekat ve sadaka, hem bedeni hem de mali bir ibadet olan hac ibadeti de birer salih ameldir. Dolayısıyla dini açıdan yapılması emredilen iyi, doğru, faydalı ve sevap kazanmaya vesile olan her şey salih amel olarak nitelendirilebilir. Başka neler söyleyebiliriz bunun için? Neyi söyleyebiliriz? Uzun uzun aslında konuştuk ama tekrar hatırlamakta fayda var. İslam'a göre imana dayanmayan hiçbir amel salih olarak sayılmaz. Onun için Kur'an'da nerede salih amelden söz edilse neredeyse hepsinde önce imandan bahsedilir ve salih amel imandan sonra anılır. Nitekim Asr suresinde de böyle bahseder Rabbimiz. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr illellezîne âmenû ve amilus salihati. Yani onlar, yani kurtuluşa erenler iman edip salih amel işleyenlerdir. Devamını sonraki bölümlerde konuşacağımız için uzatmayacağım ama neredeyse bütün ayetlerde salih amelden bahsedilirken önce iman anılmıştır.
Salih amelin bir başka boyutundan bahsedelim biraz da. Kur'an-ı Kerim'in bazı ayetlerinde bunlarla birlikte ahiret inancı eklenerek ameli salihin faydası, gerekliliği, kötü amelin zararı ve yanlışlığı da bizlere anlatılmıştır. Müslümanlar her fırsatta iman ve salih amele teşvik edilmiştir Kur'an-ı Kerim'de. Bakalım bir ayette buna örnek olarak: İman edip salih amel işleyenlere ne mutlu. Onların sonunda varacakları yer ne güzel. Ra'd suresi 29. ayette veriyor Rabbimiz bize bu müjdeyi. Allahü Teala peygamberin gönderiliş amaçlarından birini ifade buyururken salih amele şöyle dikkat çeker. İman edip salih amel işleyenleri karanlıklardan aydınlığa çıkarmak için size Allah'ın apaçık ayetlerini okuyan bir peygamber gönderdi. Kim Allah'a inanır ve salih bir amel işlerse Allah onu içinden ırmaklar akan, içinde ebedi kalacakları cennetlere sokar. Allah gerçekten ona güzel bir rızık vermiştir buyurur Talak suresinde Rabbimiz. Bununla birlikte yine merhum Elmalılı Hamdi Yazır'ın ifadelerine yer vermek ve konuyu böylece tamamlamaya çalışmak yerinde olacak. Bakalım ne demiş merhum? İman edenlerin imanları yalnız gönüllerinde ve dillerinde kalmaz. Bütün hislerine, akıllarına ve gönüllerine nüfuz ederek Allah'ın indirdiği hükümlere uygun davranışta bulunmalarına vesile olur. Dolayısıyla iman salih amele yönlendirir. Amelin salih olabilmesinin şartı bir imana yaslı olmasıdır. Merhum Elmalılı Hamdi Yazır böyle ifade etmektedir. Kur'an-ı Kerim'deki terkiplerinden ve birlikte anılmalarından hareketle denilebilir ki iman etmek amellerin salih olabilmesinin olmazsa olmaz şartıdır. Salih amelle iman birbirinden ayrılamayan çok yakın iki arkadaştır. Peki başka neleri sayabiliriz salih amel için? Biraz daha somutlaştıralım dilerseniz. Bunun yanında temizlik, abdest, namaz, hac, zekat, sadaka, sıla-i rahim, cihat, ilim tahsili, iyilikleri emretmek, kötülüklerden sakındırmak, dürüst ticaret yapmak, ölçü ve tartıda hile yapmamak, ihlas, takva, tefekkür, doğruluk, adalet, hakkı sevme, kötülükten nefret etme, tövbe etme, ihsan yani iyilik, kalp ve nefis tezkiyesini gerçekleştirmek gibi alanlar ve davranışlarla da çok yakından ilgilidir. Bütün bu davranışları salih amel kavramı içinde konuşmak, uzun uzun anlamaya çalışmak gerekir. Ancak burada unutmamamız gereken bir şey daha var. Onu da söyleyip mevzuyu öyle kapatacağım inşallah. Amelin salih olarak değer kazanmasının en başlıca şartı Allah rızasına kalben niyet etmektir. Bir hadis-i şeriflerinde Peygamber Efendimiz ameller niyetlere göredir buyurarak bu noktayı açıkça ifade eder aslında ve pek çoğumuz da bu hadisi çok iyi biliriz. Öyleyse ameller ancak Allah'ın rızasını kazanmak niyetiyle yapılırsa makbul olur ve salih olur. Başka türlü amelin salih olabilmesi mümkün değildir. Öyle ki halis bir iyi niyet mübahları bile salih amel değerine yükseltebilir. Mesela hayvanı boğazlamak aslında Ne bileyim mübah bir fiilken bu kesimle kurban etmeye niyet edildiğinde o fiil sevaba, bir ibadete, salih bir amele dönüşür. Belki biraz uzattım ama şunu da ifade etmek gerekir ki İslam alimlerine göre iyi niyet dince yasaklanmış olan bir işin kötülük ve günah vasfını ortadan kaldırmaz. Buna karşılık dinin iyi gördüğü bir iş için yapılan niyet de sevaba vesile olan bir ameldir. Yani ben iyi niyetle bunu yaptım diyerek bir insanın, bir hayvanın, doğadaki herhangi bir canlının canına kastetmek, ona kötülükte bulunmak bu işi salih amel konumuna sokmaz. Yani kalbimde iyilik vardı, kötü bir şey düşünmemiştim demek onu salih amel yapmaz. Bu sebeple bir Müslüman iyi bir amele niyet edip de herhangi bir engelden dolayı onu yapamazsa sırf bu iyi niyeti için dahi sevap kazanır. Bir de salih amel denince aklımıza gelen çok önemli bir kavram daha var ki onu da ifade etmek gerekecek. Sadaka-i cariye böyle bir özelliğe sahiptir. Bazı ameller bu nedenle kalıcı ve insanın ölümünden sonra da onların bereketi ve hayrı devam eder. Efendimiz Aleyhisselam'ın beyan buyurduğu gibi kişi öldükten sonra bile amel defterinin açık kalmasını sağlayan ameller işleyebilir. Nasıl yani? Öldüm ve hala sevap kazanacağım, öyle mi? Peki nedir bunlar? Hayırlı bir evladın yapacağı dua. Geride bıraktığım kıymetli, insanlara faydalı bir eser mesela. Sadaka-i cariye işte böyle amellerdir. İnsanlar bunlardan faydalandığı müddetçe sahibinin amel defterine de sevap işlenmeye devam edecektir. Örneğin bir okulun inşaatına koyduğum bir tuğla bile bir salih amel, bir sadaka-i cariye olabilir. Salih amelle ilgili Kur'an-ı Kerim'de o kadar çok ayet-i kerime var ki bunları aslında Kur'an'dan kendimiz müşahede ederek öğrenebilmeliyiz. Ancak birkaç tanesini ben burada size zikredeceğim inşallah. Gerçek şu ki iman edip salih amel işleyenlere gelince elbette biz iyi iş yapanların ecrini yani mükafatını zayi etmeyiz buyuruyor Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz. Kim inkar ederse inkarı kendi aleyhinedir. Kimler de salih amel işlerse ancak kendileri için hazırlarlar buyuruyor yine Yüce Rabbimiz. Sevgili dostlar, Asr suresindeki ikinci kilit kelime olan salih ameli konuşmaya çalıştık bugün sizlerle. Bu önemli kavramın hayatımızın aslında ne kadar içinde yer ettiğini ve bizler için ne kadar güzel ufuklar açtığını bence birlikte size anlatırken ben de yeniden fark ettim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum ve hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hoşça kalın efendim.